Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Yeni bir maç başlıyor programındayız. yirmi Ağustos Cuma günü saat on yedi otuz civarında çektik bu videoyu ve gündemimizde Süper Lig karşılaşmalarından ikinci haftanın, sezonun ikinci hafta karşılaşmalarında programda cumartesi ve pazar günü oynanacak olan karşılaşmalardan üç tanesini sizler için seçtik. Hangileri onlar? Kasımpaşa, Giresunspor, Alanyaspor, Altay ve pazar günü oynanacak olan Konyaspor, Başakşehirspor karşılaşmalarını seçtik. Bu karşılaşmalar şu dakika itibarıyla elimize gelen son bilgiler, işte son dakika gelişmeleri, maçın havası, atmosferi ve muhtemel on birleri gibi konularda sizinle sohbet edeceğiz. Programımıza başlarken her zaman olduğu gibi bir abonelik çağrısı daha yapacağım. Henüz abone olmamış izleyicilerimizin futbol heyecanı beraber izlemek adına kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum. Ve Kasımpaşa Giresunspor karşılaşmasıyla başlayalım isterseniz efendim. Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanacak karşılaşma ve saat on dokuz on beşte başlayacak. Karşılaşmanın hakemi Ali Palabıyık olarak açıklandı federasyon tarafından. İstanbul ekibi yeni teknik direktörü Cihat Aslan'la ilk maçına çıkıyor. Giresunspor'da kart cezalısı olan geçen hafta biliyorsunuz Galatasaray maçında kırmızı kart görmüştü. Hüsamettin Tut bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Kasımpaşa Süper Lig'in ilk haftasında deplasmanda <coughs> Hatayspor'la bir bir berabere kalıp bir puanı hanesine yazdırmıştı. Giresunspor ise sahasında Galatasaray'a karşı iki sıfırlık bir yenilgiyle sezona başlamıştı. Cihat Aslan'ın öğrencileri evindeki ilk maçtan üç puan çıkarmak isterken Süper Lig'e adapte olmaya çalışan Karadeniz ekibi ise ilk puanlarını e, almak için e, sahaya çıkacak. İki takımın muhtemel on birlerini bir sayalım. E, Kasımpaşa'da kalede Harun oynayacak. Geri dörtlüde Bruma, Breşka, e, Mortalda, Florent, orta sahada Sadiku, e, Travnik, Haydaranovic ya da Eseriç'ten birisi oynar. Kanatlarda Varga ve Yusuf, forvette ise Umut ya da Jorgensen'den bir tanesi oynayacak diye ben bir tahmin yaptım. Ee, şimdi tabii hoca değişikliği var. Hoca değişikliği olunca bu tahmin e, ne ölçüde tutar ne ölçüde tutmaz, orada bir tereddütüm var yani onu da belirteyim. kırk dört yıl sonra Süper Lig'e çıkan e, ve ilk puanlarını artık hanesine yazdırmak isteyen Giresunspor'da ise teknik direktör Hakan Keleş yeni transferleri, yeni Zelandalı futbolcu Champnes ve Emre Taşdemir'i muhtemelen oynatamayacak tabii. Yani birlikte antrenman yapmadıkları için. Muhtemel on birlerini sayalım. E, kalede Okan Kocuk, geri dörtlüde Zeki Douglas Perez Hayrullah, e, orta sahada Pelupezzi, Shankshire, Flavio, kanatlarda Serginho ve Diabeta, forvette ise e, Umut Bayı, e, Nayır veyahut Balde ikilisinden birisinin forma giyeceğini düşünüyoruz. Şimdi de günün ikinci karşılaşmasına geçelim. Alanyaspor'la Altay arasındaki maç Bahçeşehir Okulları Stadyumunda oynanacak. yirmi bir kırk beşte başlayacak. Aytemiz Alanyaspor Altay maçını hakem Mete Kalkavan yönetecek efendim. Siyah beyazlı ekipte İsveçli futbolcu Erik Bjonkander'in sakatlığı var ee, ve oynayamayacak tabii ki büyük bir olasılıkla. Ligin ilk haftasında e, Kayserispor'u üç sıfır mağlup eden Altay ilk haftayı averajla ikinci sırada geçti ve Alanyaspor'da geçen hafta deplasmanda zor bir deplasman olan Başakşehir deplasmanından bir sıfırlık galibiyetle evine dönmüştü. İki takımın da moralli olduğunun altını çizelim. Bu maç her iki takım için de aslında ilk maçlarındaki galibiyetlerin ne ölçüde rastlantı olup olmadığını tescil anlamına da gelecek. Alanya galip gelirse geçen sezonki gibi lige gerçekten iyi bir giriş yapmış olacaklar ve lige erkenden ağırlığını koymuş olacaklar. Altay ise alınacak, Altay için ise diyelim hani alınacak olan üç puan e, sezon içinde hedef belirlemede çıtayı yukarıya yükseltmiş olacak. Çağdaş Atan geçen hafta Başakşehir önünde sergiledikleri savunmada kontrollü ve kademeli oyunu sergileyerek Altay'ın etkili hücum silahlarını susturmayı deneyecek. Savunmayı ihmal etmeyen üç dört bir iki tarzı bir oyun şablonuyla oynuyorlar ve bu şablonda ev sahibi takımın muhtemel on biri kalede Serkan, defansta Mevliya, Milinovic, Fatih Aksoy, orta dörtlüde Kandeas, Siopis, Borja, Ahmet ki burada aslında alternatifler de var. Umut Güneş ve Juan Fran da olabilir. Forvet arkasında Efecan'ı bekliyoruz. İleri ikili de Dihediu ve Davidson e, düşünülüyor. E, golcü Babacar'ın da sakat olduğu bilgisi var bizde. E, Konuk Altay geçen hafta çok heyecan veren bir oyun sergiledi. Gerçekten taraftarlarını çok mutlu ettiler. Hafta içinde de Mısırlı golcü Ryan da takıma katıldı. Transferlerin devamının geleceği de söyleniyor. Ayrılıklar da olacağı iddia ediliyor. Mustafa Denizli muhtemelen e, topu rakibe bırakan, ikinci bölgede rakibi karşılayan, e, uzun toplarla e, geliştirdiği akınlarla gol aramaya çalışacak, tıpkı Kayseri maçında olduğu gibi. Türk futbolunun ve Altay'ın kurt teknik direktörü Mustafa Denizli'nin e, hangi on bir ile çıkacağını tahmin et, etmeye çalışalım isterseniz hep birlikte. Beşli bir savunma bloğuyla oynamıştı geçen hafta. E, bu bloğun içinden Thiam'ı hücum anlarında, anlarında ileriye alıyordu. E, savunma anında geri çekiyordu. Böyle bir beşli blokla oynamıştı. Defansı gayet sağlama alan. Sağda Cebrail, işte solda bu İranlı futbolcu Nadiri. E, geride Thiam, İbrahim ve Murat e, üçlüsünü tutuyor e, bu savunma bloğunda. Orta dörtlüde Kapel, Poco, Rodriguez, Pinares e, dörtlüsü ve ileride golcü futbolcu Bamba ile başlar diye düşünüyoruz ki bu saydığımız on bir aslında geçen haftaki on birin aynısı. Yani maça çıktığı on birin aynısı. Ee, yine Tatiano, Erhan Çelenk gibi ilk on biri zorlayacak isimler de var. Ama şöyle söyleyelim, Denizli Hoca yani şapkasında çok sayıda tavşan taşıyan bir teknik direktör. Rakibi çok iyi analiz etmesini biliyoruz. Sürpriz oyun planları ve oyuncular da sürerse şaşırmayacağız tabii ki.
E, son olarak pazar günü oynanacak olan Konyaspor Başakşehirspor karşılaşmasından bahsedelim biraz. E, Konyaspor'un yirmi iki Ağustos pazar günü e, Başakşehir'i konuk edeceği maçın hakemi Halis Özkahya olacak. İlhan Palut'un öğrencileri geçen hafta Sivas deplasmanından alınan üç puanla lige iyi bir başlangıç yaptılar. Palut e, ligimizin iyi takımlarından biri. Saha içi organizasyonları iyi ve bir de iyi oyun planları var. Ciddi bir rakip. Pazar günü önemli bir maç olacak. Şu anda eksik oyuncumuz yok. Çalışmalarımızı tam kadro sürdürüyoruz demiş e, basına. E, bu bahsedilen tra- transfer edilecek e, golcülerden de bahsetmiş. Bunlardan bir tanesinin Mehmet Yam olduğu, Fenerbahçeli Mehmet Yam olduğu basına yansıdı biliyorsunuz. Henüz sözleşme bildiğim kadarıyla imzalanmadı ama e, anlaşma aşamasına gelinmiş. İlhan Palut'un muhtemel on biri kalede Sehic, geri dörtlüde Cilerme, Skobic, Abdülkerim, Ahmet Çalık. Orta üçlüde Poko, Hacı Ahmetoviç, Soner Dikmen. Bunların arasında Serdar Güler de, Gürler de forma şansı bulabilir. İleri üçlüde Bitci, Şikilatçi ve Rahmanovic e, diye düşünüyorum ama burada Çekiçi de oynayabilir. E, Başakşehirspor e, bu sezona biliyorsunuz Alanyaspor yenilgisiyle kötü bir başlangıç yaptı. Aslında Aykut Kocaman bu takımı bir türlü istediği çizgiye getiremedi. Konya ile oynayacak, biliyorsunuz ki eski takımı Konyaspor. Burada kötü gidişi durdurmak isteyecektir. İyi bir kadrosu var aslında. dört iki üç bir gibi standart bir oyun planları var. Az skorlu maçlar oynuyor genellikle. Defansı sağlam tutuyor ama gol yollarında da belirgin bir şekilde sıkıntıları var. Başakşehirspor'un muhtemel on biri kalede Volkan, geri dörtlüde Lima, Çayçara, Duarte, Ravil, orta ikilide Ndayishimiye, Mahmut veya Tolga, forvet arkasında Aleksic, iki kanatta Visca ve Berkay, burada Zulic de olabilir ve iki kanat, forvette de Gudbransen, İzlandalı futbolcu olabilir. Burada Ahmet Kutucu ve Atabey Çiçek gibi alternatifler de var. Evet değerli izleyiciler, bugünlük de bu kadar. Süper Lig'de üç karşılaşmanın maç öncesi analizlerini, muhtemel on birlerini, gelen son haberleri sizlerle paylaştık. Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize sevgiler ve saygılar.